Sivil toplum kuruluşlarına zekat verilebilir mi? Zekatın verileceği yerler Tevbe suresinin altmışıncı ayetinde belirlenmiştir. Buna göre zekat ilke olarak fakirlerin ve ihtiyaç sahibi bireylerin hakkıdır. Bu itibarla belirli şartlar taşıyan Müslümanların yükümlü oldukları zekat ve fıtır sadakasının Kur'an-ı Kerim'de belirlenen yerler dışında herhangi bir yere verilmesi veya cami, köprü, yol, okul, su gibi hayır işlerine sarf edilmesi Hanefilerce caiz görülmemiştir. Bu esas gözetilmeksizin zekat niyetiyle yapılan ödemeler zekat yerine geçmez. Zekat bu kimselere doğrudan teslim edilebileceği gibi aracı vasıtasıyla da ulaştırılabilir. Bu aracının birey olması ile kurum olması arasında fark yoktur. Buna göre bir sivil toplum kuruluşu toplayacağı zekatları Kur'an'da belirlenen yerlere, fakirlere ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyorsa aracı konumunda olan bu kuruluşlara zekat emanet edilebilir. Zekatı hak sahiplerine ulaştırmayıp genel hizmetleri içinde değerlendirecek olan sivil toplum kuruluşlarına ise zekat verilmez. Halka hizmet veren bu gibi kurumların varlıklarını sürdürmeleri için desteklenmeleri gereklidir. Ancak bu zekat dışında gönüllü yardımlar yolu ile yapılmalıdır.